Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Bahçelievler'de Mahmut Bey Caddesi'nde devam ediyor. Şimdi kendinize sev ve sevdiklerinize en özel, en güzel ürünleri bulabileceğiniz tabii ki Depo A V M'deyiz. Yanımızda genç girişimci kardeşim Sayın Oğuz Buluş ile birlikteyiz. Merhaba diyerek programımıza başlayalım.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın, konuk ettiğin, e, programımıza da konuk olduğun için.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Şimdi e, Depo A V M olarak yaklaşık üç yıllık bir serüven, değil mi?
Teşekkürler.
Ama nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Hemen hemen.
Senden dinleyelim lütfen.
Yani e, ben e, bin dokuz yüz doksan üç Malatya Darende doğumluyum.
Hı hı.
E, orada büyüdüm. Okul, lise, üniversite derken e, dört yıl öncesine kadar babam vefat etti. Yani babam hasta oldu daha doğrusu.
Hı hı.
Ondan sonra İstanbul'a geldik. Ondan sonra babamı e, kaybettik. Tabii okul da yeni bitmişti.
Evet.
Kardeşim de var.
Hı hı.
Yani çevremizde de bu işle uğraşanlar vardı. Biz de yani beğendik. Ne yapalım, ne edelim dedik. Ticarete atıldık.
Hı hı.
Ha, dükkan aradık. Nasip buraymış. Ha, açtık.
Hı hı.
iki bin on altıda falan açtık.
Aslında bir başarı hikayesi bu. E, çünkü dünden bugüne hakikaten bu sektörde e, gelebilmek kolay değil.
Kendi iki
E, kendi öz sermayesiyle kurulan bir firma. Bu anlamda hakikaten çok büyük bir emek ve sabır isteyen bir sektör aslında. E, çünkü ihtiyaç sektörü, birçok farklı ürün var, marka var. Bunlarla ilgili e, ürün yelpazemiz çok geniş, ürün gamı çok geniş.
e, tabii ki ürün çeşidi olarak yani bu e, ürün yelpazesi sınırsız. Abi, ürün sınırı yok. Yani ev ihtiyaçları, mutfak gereçleri, işte tekstil ürünleri olsun, kırtasiye, sınırsız bir ürün yelpazesi var.
Değil mi?
Tabii.
Yani aslında bir tık kadar da yakınız. Buraya gelemeyen de yine o sayfadan bakıp ürünleri görebilir. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrar sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.